Sezonumuzun Türk çiftçisine, esnafına, sanayicisine, ihracatçısına hayırlı olmasını temenni ediyorum.
T M O fındık fiyatlarını iki yüz lira olarak açıkladı. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zaten bu fiyatları biz bekliyorduk. Bizim e, Samsun bölgesinin, işte Ordu'nun bir kısmı fındık fiyatları yüz doksan beş lira. Köylünün de elli randıman yüz doksan liradan geçer. Bu Giresun mahsulü için iki yüz lira, onu öncelikle belirteyim. Fiyat iyi ama bizim fiyatlarımız, yani serbest piyasada fındık fiyatları daha iyi olacak diye ben düşünüyorum. Bunun sebebi de zaten rekolte az. Yani yedi yüz bin, sekiz yüz bin tonun olan rekolteler maksimum e, devlet dört yüz altmış bin açıkladı. İhracatçılar Birliği altı yüz bin açıkladılar ama ben onların ikisinin de ortasında beş yüz bin ton olaraktan görüyorum. E, fiyatlar da e, bu iki yüz bin lira, şu anda biz iki yüz bin liraya kadar fındık alabiliyoruz. E, bu fiyatlar ileride daha iyi olabilir. E,
Fındık bitene kadar sabit kalır mı yoksa
Kalm yok, kalmaz. Yani fiyatlar iyi olur. E, tabii bu arada iyi olması için de köylünün malına sahip çıkması lazım.
nasıl sahip çıksınlar?
Elinde tutacak. Yani hemen birdenbire satmayacak. İhtiyacı olmayanlar satmayacak.
Satmasını önermiyorsunuz.
Evet.
Peki çiftçilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İşte çiftçilere e, şu anda bugün itibariyle, bugün yedi Ağustos, e, fındık toplamaya başlayanlar var, başlamayan var. Mesela biz de başlamadık. E, bu ara kokarca faaliyete geçti. Bir yanardağ gibi kokarca şu anda çalışmalarına başladı. Vallahi ilaçlanması lazım. Bu işte bakım yapılması lazım. Yani bu ilaçlamanın devam etmesi lazım.
Üretici memnun mu bu iki yüz lira açıklanan fiyattan?
Üretici memnun mu derken bu yani memnun olanlar var, olmayanlar var. Bunlar zaten yani insanlarda şükür olmadığı için ne diyeyim yani, anlamak isteyen anlasın benim dediğimi. iki yüz lira gene fındıkta az rakam. Ben kendim hem üreticiyim hem esnafım. Yani fındığın maksimum fiyatının benim kanaatime göre en az iki yüz elli bin olması lazım.
iki yüz liradan e, devam ederse sizce bu tüketiciye nasıl yansır?
E, tüketici iki yüz bin liradan eline para her zaman geçer.
Dışarıdaki tüketici, dışarıdan fındık alan bizden, yani yurt dışı olsun, yurt içi olsun, e, fındık alanlar bunu daha rahat mı alabilirler?
Heh.
iki yüz liradan biz bunu şimdi çiftçi sattığında.
O, ya şimdi e, tabii da, tabii ki daha rahat alırlar. Yani bizim paramızın değeri zaten düşük. Onların paraları kıymetli. Biraz tabii ki onları, onlara her zaman ucuz bu iş.
Çiftçilere, işte fındıkla uğraşanlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, ürünlerin temiz toplanıp temiz kurutulması, aralarda bir ilaç vurmaları elzemdir yani, bunun yapılması lazım. Bir de toplayıp mahsullerini güzel kurutmaları lazım. Çok e, biz kendi köylümüz, bölgemiz içinde, yani dinleyenler her zaman söylüyorum ben bunu. Bölgemizde çok ayaklardan fındık, yani köye gidiyor adam fındık alıyor. Bu işin dolandırıcısı var, hırsızı var. Bunlara da dikkat etmelerini öneriyorum. E, tanımadıkları insanlara çok mal vermelerini ben tavsiye etmiyorum. Önermiyorum da. Verirlerse de veresiye vermesinler.
E, aynı zamanda bir de hem veresiyeyi vermedikleri gibi bir de mallarının kilolarını bilsinler, tartsınlar. Çünkü çok suistimal var, çok yanlışlık var.